Merhaba, bugün 7 Mart'taki Başak Burcu'ndaki Dolunay'ı konuşacağız. Balık Burcu'nda bir yeni ay yaşadık. Bu Dolunay zamanında siz de göreceksiniz birazdan harita üzerinden. Satürn de artık yavaş yavaş Balık Burcu'na geçiş yapmaya başlıyor. O yüzden önemli bir Dolunay. Balık Burcu'ndaki yeni ay zaten size buradaki temaları yavaş yavaş göstereceğini belirtmiştim. Şimdi Dolunay neydi? Bir sonuç aldığımız bir zaman. Tabii ki bu önümüzdeki sürece daha uzun vadede etkisini hissedeceğiz ama en azından bu 2 haftalık süreç içerisinde attığımız adımların sonuçlarını göreceğiz. Her zaman dolunaylar ilişkilerle ilgilidir. O yüzden de hangi haritanızda hangi eve denk düşüyorsa oradaki kişilerle olan ilişkileriniz de bu dolunay zamanı ön planda olacak. Başak Burcu neyle ilgili? Daha çok sağlıkla ilgili konular ön plana çıkabilir ya da çalışma hayatıyla ilgilidir. Daha çok böyle bir konuda disiplinli ve düzenli, planlı, organize olmanız gereken bir alanı anlatır. Haritanızda hangi evdeyse orada birazcık daha düzgün ve planlı bir şekilde hareket edersiniz. İşte bu çalışma hayatınızdaki olan alandaysa oraya birazcık daha dikkat edersiniz ya da sağlığınıza daha fazla dikkat ediyorsunuzdur. İşte bütçenizi ilgilendiren bir alandaysa o konularda hesap kitap yapmaya daha aşinasınızdır. Hijyen ve temizlikle çok bağıntılıdır. O yüzden de bu süreç içerisinde sağlıkla ilgili konularda birazcık daha bunlar ön planda olacaktır örneğin. Tabii ki genel olarak sağlık sektörü de ön plana çıkabilir bu dönem içerisinde. Çalışma koşulları, çalışma hayatı ya da işte bunlarla ilgili düzenlemeler, hani küresel olarak bireysel hayatımızda olmasa bile daha fazla gündemi meşgul edecektir. Sağlıkla ilgili konularda genelde bağırsakları temsil eder. O yüzden sindirim konuları en fazla önceliğiniz olacaktır. Ama dediğim gibi yani bu konularda birazcık daha hijyen konusu daha önceliklidir açıkçası. Şimdi hangi eve denk düşüyorsa o konu bizim için majör konu ama oralarda başka bir gösterge varsa, burayı tetikliyorsa onun temsil ettiği konular daha fazla ön plana çıkacaktır. Orada bir gösterge olup olmadığını biliyorsanız daha rahat yorumlayabilirsiniz bunu. Şimdi Balık Başak aksındakiler için ilişkiler konusu ön planda. Dediğim gibi Satürn de yavaş yavaş Balık burcuna geçiş yapacağı için bu burçlar için önlerindeki 2-2,5 sene zaten ilişki konusunda önemli sınavlar barındırıyor. Ama tabii ki bu yeni ay dolunay zamanında bunlarla ilgili ciddi kararlar almak durumunda kalabilirler. Aslan Kova aksı için artık finansal konular daha fazla ön planda olmaya başlayacak. İlişkiler konusunda önemli testlerden geçtiler. Bu süreç yavaş yavaş geride kalıyor. Şimdi hem gelir gider dengesi hem ortak gelirler, eşin kazançları bunlar çok fazla ön planda olacak. İşte mirasla ilgili bir konular varsa mesela bunlar böyle belki bu dolunay zaman netlik kazanır ama önümüzdeki süreç içerisinde böyle 2-2,5 sene sürecek uzun sürüncemeli bir dinamiğin içerisine de girebilirler.
Kredi çekme konusunda birazcık daha tedbirli olurlarsa iyi olur. Yengeç Oğlak aksındakiler birazcık daha böyle kardeşler, kuzenler, yakın çevre, işte komşunuzdur. Ondan sonra her gün gördüğünüz, her gün iletişim halinde olduğunuz insanlardır üçüncü ev aksı. O yüzden de birazcık daha böyle hani ilişkilerin ön planda olduğu bir dinamik olabilir. Tabii ki bir eğitim hayatıyla ilgili bir karar verebilirsiniz. Yeni bir eğitime başlamışsınızdır. Onunla ilgili böyle hani karar aşamasıdır. Nereden alacaksınız o eğitimi? Ondan sonra nasıl sürecek prosedür falan. Bunlarla ilgili konular gündeminizde olabilir. Tabii ki böyle bir yolculuk planı gündeme gelebilir. Ama dediğim gibi burada böyle eşlik eden bir Satürn döngüsüne doğru ilerlediğimiz için bu yolculuklar belki daha çok zor, zaruri yolculuklar olabilir. Yani iş dolayısıyla gitmeniz gereken seyahatler olabilir örneğin. Çok böyle hani keyfi, sadece gezmek için çıkılan yolculuklar olmayacaktır. İkizler Yay aksı için birazcık daha kariyer konuları ön planda. Ama tabii ki hem Balık Başak hem de İkizler Yay değişken burçlar olduğu için Satürn bu geçişe doğru ilerlediği için önlerinde zorlu bir süreç var. O nedenle de hem yer değişiklikleri konusunda hem de işle ilgili konularda birazcık daha dikkatli kararlar vermeleri gereken bir zamandalar. Olabildiğince uzun vadeli düşünmeye gayret göstersinler. Bu akrep aksı tutulmalar yüzünden oldukça zorlandı. Satürn'ün kova geçişi de burayı zorluyordu. O yüzden de onlar için oldukça böyle stresli ve zor bir süreçti. Şimdi burası yavaş yavaş geride kalmaya başlıyor. Bu dolunay zamanında da daha çok böyle sosyal hayatlarıyla ilgili konular gündeme gelecektir. Tabii ki dernekler, organizasyonlar vesaire bunlar çok fazla gündemde olabilir. Zaten Balık burcundaki yeni ay birazcık daha böyle sosyal hizmetleri ya da gönüllü kuruluşları gündemimize taşımış olma ihtimali var. Şimdi bu dolunay zamanında da bu konular netlik kazanacaktır. Yani işte atıyorum onlarla beraber bir projeye dahil olmuşsanız bunun nasıl olacağı, bunlarla ilgili konular ön plana çıkabilir. Tabii ki çocukları olanlar için çocuklarla ilgili konularda verilecek kararlar ön plandadır. Biraz daha sosyal yaşam, ondan sonra biraz daha böyle hani insanlarla kontak halinde olmanız gerektiren alanlarda bir karar noktasına gelebilirsiniz. Koç terazi aksı için birazcık daha çalışma hayatı ön planda. Tabii ki sağlıkları öncelikli olacaktır. Hem fiziksel sağlık hem ruhsal sağlık kombin olarak düşünün burayı. İkisi bir arada ilerleyecektir. Tabii ki <clears throat> ofisiniz, çalışma koşullarınız, o iş arkadaşlarınız, bunlarla ilgili konular da yavaş yavaş netlik kazanmaya başlıyordur. İşte atıyorum bir iş değişikliği yapmışsanız ya da iş değişikliği planlıyorsanız bu süreçte neler olacağı ön plana çıkacaktır. Koç ve teraziler için şunu rahatlıkla söyleyebilirim. <clears throat> Emin olmadıkları bir iş değişikliğini, yani sırf macera olsun diye bir iş değişikliğine gitmek çok iyi bir fikir değil bu dönemde. Çünkü Satürn'ün bu süreçteki o geçişi onları uzun soluklu bir işsizlikle yüz yüze bırakabilir ya da çok problemli bir firmada çalışmak durumunda kalabilirler. Mümkün mertebe ellerindekini korumaya odaklı hareket ederlerse daha iyi olur. Sırf böyle hani buradan memnun değilim, nasılsa iş bulurum deyip istifa etmek çok iyi bir fikir olmayabilir bu dönemde.
Kimler etki altında kalacaktır? Tabii ki değişken burçları 16 derecesinde göstergeleri olanlar direkt etki alırlar bu süreçte. Başak Burcu'nun 16 derecesinde gerçekleşiyor dolunay. Ama tabii ki hani Oğlak ve Boğa burçlarının 16 derecesinde göstergeleriniz varsa siz de etki altında kalırsınız ama bu süreç birazcık daha nispeten daha yumuşak bir geçiş olacaktır ya da daha sağlıklı kullanma şansına sahipsinizdir. Şimdi haritaya bakalım. Balık Başak aksında yavaş yavaş Satürn geçişini görüyoruz. Merkür de buraya eşlik ediyor. O yüzden de orada Balık burcunda bir yığılmanın başladığını gözlüyoruz açıkçası. Başak burcundaki ay da buraya bir karşı açı yapıyor. Buradaki en riskli açı ayın Mars'la olan kare açısı. Çünkü Mars her zaman stresi ve gerilimi getirir, tartışmaları getirir. O yüzden de birazcık daha böyle gerilimli bir dolunay burası. Yani ne yaparsanız yapın ya da nasıl bir aksiyonda bulunursanız bulunun, orada bir şekilde birilerini kızdırmak söz konusu olabilir, tartışmaları tetikleyebilir. Sosyal medyada çok fazla böyle hani yasaklar, cezalar vesaireler çok gündemimizde olacaktır. Hani küresel olarak onu da gözleyebilirsiniz. Tabii ki burada Satürn'ün Balık burcuna doğru geçişi, orada Balık Başak aksı hangi evinizde kalıyorsa orada bir şeylere bir düzen, sistem getirmeye başlayacak. Orada bir şeyleri kısıtlayacak. Ama bu kısıtlamanın başlangıcında tabii ki o ayın Mars'la olan kare açısı bir şekilde sizi aksiyon almaya itecek, hareket etmeye itecek bir dinamiği de getirecektir. Mars uzunca bir süredir İkizler Burcu'nda ve buradan çıkış yapmadan önce de bu dolunaya eşlik ediyor olması geçtiğimiz 2-3 ay içerisinde o stresli konunun bir şekilde patlak vereceği noktayı gösteriyor bize açıkçası. O yüzden bu dolunayı biraz böyle temkinli geçirmek gerektiğini düşünüyorum. Fevri kararlar ya da böyle ufak tefek bir tartışmadan aniden büyümesi çok olasılık dahilinde. Burada ne kadar soğukkanlı olursanız o kadar kazançlı çıkarsınız açıkçası. Onun dışında sağlıklı kullanılabilir mi? Tabii ki yani hayatınızda böyle özellikle Başak Burcu temasını uygulayabileceğiniz, hani o bir düzen, sistem getirmenizi gerektirebilecek alanlarda harekete geçmek, aksiyon almak, o Mars ikizlerin birazcık daha böyle hani iletişim trafiğini hareketlendirmek anlamında sağlıklı çalıştırabilirsiniz. Eğer güzel kullanılabilir ama dediğim gibi risk var mıdır? Vardır. O yüzden buralarda biraz tedbirli olmakta fayda var açıkçası. Peki bireysel haritalara geçtiğimizde direkt haritalar üzerinden etkisini de tekrar değerlendiririz.